Merhaba arkadaşlar. Serra acaba ne yapıyor odasında?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yemek yapacağım.
Aa, Serra yemek mi yapacaksın?
Evet.
Hadi bakalım bize ne yemek yapacaksın acaba?
Banana.
Banana.
Yine
Yemeğinin adı ne Serra?
mercimek.
Mercimek. Muzlu mercimek çorbası.
Hayır. <laughs> Hayır, vitamin mercimek çorbası.
<laughs> Vitamin mercimek çorbası. Çok merak ediyoruz. Acaba nasıl bir çorba olacak?
Bir tane muz. Bir tane daha muz. Bir tane daha muz. Bir anne mısır.
Bugün dışarı çıkamıyoruz. Dışarı çıkma yasağı var çünkü.
Evet.
Serra ile bugün evde bazı şeyler yapacağız. Böyle çorba yapacağız, yemek yapacağız, oyunlar oynayacağız. Bugünümüzü de böyle değerlendireceğiz.
Bir tane de soğan.
Evet, soğan da koy. Soğan çok önemli, değil mi?
Evet. Bir tane tam bir vitamin portakal.
Evet. Portakalda ne vitamini vardı?
Greyfurt.
Greyfurt.
<laughs>
<laughs> Yarım elma.
Elmanın yarımını biraz keseceğiz.
Evet. Yarımı var çünkü.
Yarım derken
Yarısını kaybettik çünkü.
<laughs> yarım derken bütününü koyuyorum çünkü
Evet.
gerçek değil. Tamam, kestim. Ve karpuz.
Karpuz çok önemli. Çorba için karpuz çok önemli. Serra hayatta karpuzsuz çorba yapmaz.
<laughs> Bir tane daha limon arkadaşlar.
Evet, bir tane daha limon.
Bunu da yarımını biraz keselim. Arkadaşlar merak etmeyin, bu gerçek bıçak değil tabii ki de.
Evet. Yeterli mi o kadar çorba için? Daha var mı? Oo, havuç.
Arkadaşlar resmen kutu yetmeyecek.
Evet, bir sürü yaptı ya. Bir sürü meyve kattı içine.
Çilek.
Şuraya bakın arkadaşlar ya.
Çilek arkadaşlar.
Serra, bunların hepsini atmayacaksın değil mi çorbaya?
Atacağım.
Atacağım. Gözlere bak, çok acıkmış.
<laughs> Çileği de kestim.
Çileği de kes.
Üzüm.
Üzüm.
Arkadaşlar bunu görünce resmen canım çekiyor.
Canın çekiyor değil mi? Ama işte keşke dışarı çıkıp da alabilsek değil mi Serra?
Evet. Kaba.
Kabak. Kabağın İngilizcesi ne Serra?
Kabak.
Kab. <laughs>
<laughs>
O ne?
Kivi.
Kivi. Çok sağlıklı bir çorba oluyor bence bu.
Evet ya.
Bence var ya, herkes isteyecek senden. Ben de içeceğim, ben de içeceğim diye. Patates.
Ama arkadaşlar gerçek içemezler çünkü bunlar oyuncak.
Evet. Ne kaldı?
Bunlar kaldı.
Limon atmıştın.
Yo, bu başka bir şey. Ama adını bilmiyorum.
Havalar az daha ısındıktan sonra bahçemize gittiğince gerçek meyveleri, sebzeleri de gösterirsin arkadaşlarına, tamam mı?
Tamam.
Hayvanlarını gösterirsin.
Arkadaşlar yazlığımıza gittiğimiz zaman size köpeği göstermemiştim. Köpek siyah. Biraz sarıya benzer bir köpek. Adı da Rocky.
Evet.
Marul.
Serra, taştı bu meyveler, sebzeler bundan.
Şöyle.
Tamam, artık pişir bence. Tuz atmadın.
Tuzlu süt olarak bir de sütümüzü koyalım.
Süt de mi var bu çorbada?
Evet.
Tamam hadi.
Karıştıralım.
Bu pişene kadar biz de tabak bulalım arkadaşlar.
Evet, bu burada pişiyor.
O arada halımda pişiyor.
<laughs> Evet, halıda pişiyor. Halısı çok sıcak çünkü. Oo, orada ne var be?
Şurayı görmeyin lütfen.
Hayır hayır, görsünler görsünler.
<laughs>
Tamam, görmüyorlar görmüyorlar.
Ben bakayım sadece buralara ben.
Tabak var mı?
Alo, alo.
Tamam, hadi tabak bul, sonra servis yap.
Kim bilir nerede bulacağım?
Tamam, servis yapmaktan vazgeç.
Aha.
O ney?
Tek. Bakın şampuan kutusunun içine koyacağım. Benden korkulur artık.
Senden var ya korkulur.
Ay, bıçağı şöyle koyayım.
<laughs> Havucu şampuan kutusuna mı sokmaya çalışıyorsun? Mutfağında vardır belki tabak. Burada mutfak var arkadaşlar Serra'nın.
Hayır, onların içi boş.
Boş mu bunların içi?
Olmuyor.
Tamam o zaman. Serra tamam o zaman.
Arkadaşlar like koymayı unutmayın. Görüşürüz.
Tamam, Serra'nın çorba yapma macerası bitti. Görüşürüz arkadaşlar.